Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Balıkesir'deyiz. Bugün Balıkesir'de nereye gidiyoruz? Derbi 10'a gidiyoruz. Bu sene tabii Derbi 10'da yarışmak nasip oldu. Ve ailecek gidiyoruz. Eşim, çocuğum. Yine hep beraber ortak kümese gidiyoruz. Bakalım nasıl bir yermiş. İlk defa gideceğim ben de. Sizler de böylece görmüş olursunuz.
Benim aklım gidişinde yok sattı hatıralar senin eksikliğinle. Sahipsiz kaldı varmadı yüreğim ele öyle. Büyük aşk düşün yattı kapı önlerinde. Dönüşünde gözüm yok, benim aklım gidişinde yok sattı hatıralar senin eksikliğinde. Sahipsiz kaldı varmadı yüreğim hele öyle. Büyük aşk düşün yattı kapı önlerinde. Ne varsa yanılgıdan ibaret. Nasıl düşünmedim dedim, ne varsa hepsi korkuya ibadet. Dönüşünde gözüm yok, benim aklım gidişinde yok sattı hatıralar senin eksikliğinle. Sahipsiz kaldı varmadı yüreğim ele öyle. Büyük aşk düşün yattı kapı önlerinde. Dönüşünde gözüm yok, benim aklım gidişinde yok sattı hatıralar senin eksikliğinde. Sahipsiz kaldı varmadı yüreğim hele öyle. Büyük aşk düşün yattı kapı önlerinde.
Hakan abiyle biraz sohbet ettim. Geleni gideni var. Bugün çok bir şey konuşamadık. Çok bir şey yapamadık. Ama bir dahaki videoda inşallah daha güzel detaylı konuşma yapacağım. Geldim buraya, kuşları gördüm. Kuşların bütün genel olarak kuşların durumunu gördüm ve hepsinin iyi olduğunu gördüm. Gayet kuşların keyfi yerinde. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Kuşların uçum alanları da çok harika. Yer çok güzel.
Ah be, hiç haberin yok. Eş dost biz bana düşeceğiz. Sen durma, koysak içeceğiz. Ah be.